Kesim kutumu kaldırıyorum. Saçı kurutacağım ve boyama işlemine geçeceğim.
Boya da böyle şaibeli konuştu. Bronz kahve dedi, kahve tonları dedi, sürpriz dedi, ışıltı dedi. Arap çorbası oldu. Ben ne yapacağını çok merak ediyorum.
Şimdi Hande ile renk seçeneği yapabiliriz. Şöyle bakabiliriz Hande'cim. Önce sen bak boyalara. Sen bir bak. Göz gezdir. Nasıl bir şey olabilir diye.
Vallahi arkadaşlar ben hayretler içerisindeyim. Birincisi Hande Hanım'ın keçi inadını kırmış. O saçı kesmiş. Fakat o kadar inadı kırarak bu derece bir saç kesmesi Özge Hanım'ın profesyonelliğine yakıştığını söyleyemem.
Bitti, bitti demeyip fönleyip bir daha üzerinden geçsem deseydi sorun yoktu ama şimdi bitti deyince o saç bence hatalı.
Bir ihtimal kurtarabilirdi.
Benim fikrim saçı 1-2 ton bakırlaştırıp koyulaştırmak. Bronz kahve tonları düşünüyorum senin saçına.
Tamam.
Ben boyayı alıp geleyim.
Karar şöyle verdik. Ben kesinlikle siyah ve sarı istemiyorum sarı tonlarında. Onun dışında yapabileceği her şeye yani açık mıyım, açık değil miyim? İnanın ki onu da bilmiyorum artık. Şimdi o kadar moralim sıfırlandı ki boya konusunda siyahla sarının olmayacağını söyledim. Belki kahverengi tonları ya da saçımın 3-4 renk koyusu olabilir diye düşünüyorum. Sıkıldım, uykum geldi. Zaman daralıyor.
3, 2, 1.
0. Biraz daha onu ağlatsaydın.
O biraz beni yoruyor.
Daha duru, daha berrak olabilirdi.
Boyama işlemime başlıyorum. Veys'ten bahsedelim biraz. Seviyor musun onu?
Seviyorum.
Ne kadar güzel. Bir bayan kolay kolay seviyorum demiyor ya. Diyorsa tamamdır yani. Ne zaman olacak? Hani söz, nişan düşünüyor musunuz?
Ben daha kendimi hazır hissetmiyorum. O evlenmeyi düşünüyor, ben istemiyorum.
Öyle mi?
Şu an daha erken olduğunu düşünüyorum.
Aslında mesela şimdi başlasanız zaten söz, nişan, düğün bunlar 2 sene sürüyor. Ev kurmak bunlar 2 sene sürüyor. Hiç düşünmez misin?
Yok, ben kendimi zaten hani maddi açıdan değil de daha şu an ben özgür yaşamaya alışkın biri olduğum için ve Veys'le tam olarak netleşmediğimiz için onun kıskançlıklarından dolayı
Evet.
Tereddütte olduğum için
Çok mu kıskanç?
fazlasıyla.
Of. Güzel kıskanılmak güzel. Ama derecesi çok olunca üzüyor değil mi insanı?
Aynen öyle.
Annen baban tanıyor mu Veys'i?
Annemle tanıştı ama babam vefat etti benim. 21 sene oldu.
Oo, görmedin yani babanı. Hemen hemen görmedin.
Yok, ben 4 yaşındaydım babam öldüğü zaman. Hiç babalık duygusu nasıl, hiçbir zaman ben bilemedim yani. Hep hasret çektim babalığa. Hiç yani hep böyle okulda çocuklarını almaya gelirlerdi babaları. Ben öyle bakardım öyle. Kötü bir duygu.
Bence de. Bayağı bir kötü hatta. Yani bir de yeri doldurulmayacak bir duygu. Hani ne olursa olsun o bir eksik yani. Hani sen 90 yaşına da gelsen o senin için eksik. Hiçbir zaman da olmayacak.
Kesinlikle.
Maalesef.
Özge Hanım modeli Hande Hanım'la arasını yavaş yavaş düzeltiyor. Bu arada beklenmedik bir aksilik daha yaşanıyor.
Aa, elektrikler mi gitti?
Evet, aynen öyle.
Zaten bugün bende bir şanssızlık var, ben anlamadım.
Şu an ışıkla hiçbir işimiz yok. Boyayı hazırladım. Boyayı sürüyorum sadece. Şu an ellerim çalışıyor. Saçlarını eğer kesmeseydim herhalde boyayamazdım. Çünkü saçların kesmeden önce taranmıyordu.
Yanacak mıydı yani?
Hayır hayır, boyarken yani canını acıtacaktım.
Şu anda canım acıyor ama.
Taramaya çalışıyorum. O zaman hiç taranmayacaktı. Keserken bile taranmıyordu. Hele boya değse.
Boyayı da kumral tonlarında yapacağını söyledi. Yani kendi saçının rengini bozmayacağını söyledi. Ama bence yanlış. Madem bu yani değişiklik olan bir program, bence değiştirmesi lazım komple. Ki bir şeye benzesin saç.
Suyunu iyice sıkayım.
Peki şimdi elektriklerin gelmesini mi bekleyeceğiz?
Biz de beklerken meyve suyu içelim. Gel böyle.
Tabii.
Bir meyve suyu alabilir miyiz?
Çok da kötü bir saç görmedim arkadaşlar.
Hayır hayır. Bak şimdi
Kızabilirsiniz belki.
Mahmut Bey, yılların müdahilisiniz.
bakın şunu söylüyorum.
Evet. Evet doğru.
Yıllarımı verdim bu işe diyorsunuz.
Doğru. 35 yıldır yapıyorum.
35 yıldır yapıyorum diyorsunuz.
Evet. Evet doğru.
Ben sizin neredeyse yarısı 15 yıldır yapıyorum bu mesleğimi.
Tamam. Tamam.
Ben o saça çok da kötü demiyorsanız eğer burada size kızarım.
Ama sizce o kadar da kötü mü yani? O kadar mı kötü yani?
Bakın burada bir emek var.
Saç güzeldi, kötü değildi.
Emek var yani. Onu da o kadar da
Emeğin hakkını yemeyelim. Emeğe saygımız var.
bayan olduğu için yapıyorsak
Emek güzel.
O kişi hayır.
başka ama.
Burada kadınlığa şey yok asla.
Hayır, hayır, yok.
Evet.
Biz şunu söylemeye çalışıyoruz. Hepimiz para kazanıyoruz.
Tamam.
Hepimiz saç keserek, boya yaparak, balyaj yaparak kazanıyoruz.
Tamam. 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 Evet.
Özge Hanım mesleğe ilk defa adım atan ve parasını o saçla kazanan bir insan değil.
Tamam.
Biz bundan önce de saç kesti.
Tabii, tabii, aynen.
Böyle de kesti, farklı da kesti. Her şeyi yapabilir. Ama ben şu anki kesimi tartışmak zorundayım.
Kötüsüyle iyisiyle tartışmak zorundayım. Çok iyi yapsaydı, siz yarın o kesimi yaparsanız ben size de aynı cümleleri kullanmak zorunda
Yani
Tabii, tabii ki.
kalırım.
Tabii ki aynen öyle.
Daha farklısını yaparsanız daha iyi cümleler kullanmak zorunda kalırım.
Tabii ki.
Tamamıyla budur yani, başka bir şey değil.
Saçı boyarken elektrikler kesildi. Boyama aşamasında kesildi. Neyse ki o an kesildi. Tam güzel zamana denk geldi. Boya beklerken kesildi. Boyayı bekledik. Boyanın süresi doldu. Boyayı yıkamak zorunda kaldım. Boyayı yıkadım ama hala elektrik yoktu. Boş boş oturup bekledik. Hande de sıkıldı. Ben de sıkıldım. Yapacak hiçbir şey yok.
Tüm işlemleri de yaptık.
Evet.
Ama hala elektrik gelmedi.
Evet. Sen de ıslak saçla kaldın böyle maalesef.
Ay tamam, İnşallah.
Umarım gelir.
Of, sıkıldım, uykum geldi. Zaman daralıyor.
Giderek umutsuzluğa kapılan Özge ve Hande Hanım'ın imdadına elektrik idaresi yetişiyor.
Oh! Oh be!
Geçti be.
Sonunda elektrik geldi. Hadi hiç vakit kaybetmiyoruz. Hemen gel.
Bakalım. Çok merak ediyorum.
Hazır mısın?
Hazır gibiyim.
Önce tarayalım.
Ama ben daha gözümü bile açmadım.
Aç gözünü. <laughs> Ya da açma.
Merak ettim.
Önünü fönünü çektiğimde, rengini gösterdiğimde açarsın. İstersen açma. Sürpriz olsun.
Tamam. Peki.
Boya olarak gerçekten iyi bir değişim yakaladık. Şu an çok mutluyum. Evet. Bir saniye.
Açıyorum.
Dur. Senin ayırdığın ayıracağım.
Böyle.
Evet. Hazır mısın?
Çok heyecanlıyım. İlk defa programın başından beri ilk defa heyecanlandım. Merak içindeyim.
Aç o zaman.
1, 3.
2, 3.
Oha, çok güzel olmuş. Oha dedim. <laughs>
Oha demeseydin. Harika bir renk. Şöyle dön. Harika bir renk oldu.
Evet, çok beğendim rengini.
Şöyle harika bir renk oldu. Ne bakır ne kahve.
Gözlerim de çok güzel olmuş.
Ortası bir şey oldu. Karamellik de var. Çok güzel oldu. Boyaya ben karar verdim. Hande zaten direkt tamam sen seç diyerek bana bıraktı. Boyaya ben karar verdim. İyi ki de öyle bir şey yaptık. Onu da ona bıraksaydım kesim gibi iyi bir sonuç alamayacaktım. Onu ikna edebildim. Boyada kendi istediğini yaptım.
Bu defa Özge'ye bıraktım. Çünkü saç kesiminde bayağı bir sorun yaşadık. O yüzden dedim Özge'ye bu defa senin istediğin olsun. Ona bıraktım. Gayet de memnunum saçımdan.